Merhaba oyun severler. Resident Evil 4 Remake serimizde birlikteyiz. Bu videomuzda nişan yardımı ayarlarına hızlı bir bakış atıp farkları neymiş değineceğiz. Önce bir kapatalım. Nişan yardımı olmadan nasıl oluyormuş bir bakalım. Nişan ayarlarını kapattığımızda gördüğünüz gibi hiçbir şey otomatik değil, tamamen manuel olarak denk getirmeye çalışıyoruz.
Come on, you can't be serious.
Çok zor oluyor. Bunu önce bir geri normale alalım. Aradaki farkı daha iyi anlamak adına yine snap and follow yapıyoruz. Çünkü zaten silahın çemberi de çok, hani isabetlilik oranı da çok düşüyor. Yani hem hedefi denk getireceğiz işaretçiyi, hem de isabetlilik oranı için tam noktasına getireceğiz. Bu çok ustalık isteyen bir iş. Ama gördüğünüz gibi mesela şimdi snap and follow yaptığımızda attığımızı vuruyoruz. Yani sanki çok usta bir silahşörmüş gibi, elimizin ayarı böyle mükemmelmiş gibi öyle algılanıyor. Aslında öyle değil tabii ki. Göründüğü gibi değil. Bu işin ustalığı zaten eğer off yapıp da bu şekilde oynayabiliyorsanız o zaman öyle bir oyun severe de şapka çıkarılır. Çıkarılan şapkanın içinden de bir tavşan çıkarılır. Şimdi attığımızı vuruyoruz yani. <laughs> Attığımızı vuruyoruz. Ama böyle oynamak daha avantajlıdır. Öbür türlü çok fazla mermi israfı olur ve çok daha da zorlaşır. Keza eğer ki kumanda kolunuz ya da bilgisayarda oynuyorsanız bir sıkıntı, mouse'da şurada vesaire bir şey varsa çok çok zorlaşır. Bunun yalnız handikapı gördüğünüz gibi iki tane düşman arka arkaya olduğunda biraz sapıtıyor. Çünkü genel mantığı eğer ki baş bölgesini tutuyorsanız misal baş bölgesindeki en olası hedefe kilitleniyor ya da gövdeye ya da bacağa.
Ashley, it's okay. Just stay safe.
Dolayısıyla iki tane farklı ya da iki farklı değil gerçi burada da düşman arka arkaya ya da yan yana geldiğinde hedeflemede biraz sıkıntı olabiliyor hangisine gideceğini. Ya da diyelim ki elinde kılıç benzeri bir silah tutuyorsa yine program gereği silaha doğru vuruş yapabilir. Ki burada mesela zırhlarda silahı da vurduğu zaman düşmeyecektir o kılıçlar ellerinden. O yüzden kafaya tutmak gerekecek. Kafaya tuttuğumuzda şu anda kılıca vuruyor mesela kafaya tuttuğumuz halde. Mesela bu direkt indirdi. Hemen jortlatıyor. Yine jortlatalım.
Go to hell, you rusty piece of shit.
Tak. Yine silaha geldi. Mantığı bu şekilde. Avantajı çok. Fakat otomatik çalışmıyor. Öncelikle bizim bir ayar yapmamız gerekiyor. Kafaya, bacağa, gövdeye, ondan sonra otomatik olarak kilitleniyor. %100 otomatik değil yani.
Evet oyun severler, bir videomuzu daha noktalarken esenlikler diliyorum. Hoşça kalın ve de her daim sevgiyle kalın.
Thanks.